Eskiden umut vardı. Şimdi çoğumuz yorgun ve kaygılıyız. Bu hissin bir kısmı sosyal medyadan, doğru. Ama büyük bir kısmı cebimizdeki paranın yetersizliğinden, geleceğe dair güvensizlikten geliyor. Peki ama neden? Maaşlar enflasyona yetişemiyor. Kira, gıda ve fatura yükü büyüyor. Orta sınıfta bile harcama içgüdüsü kırıldı. İnsanlar temel ihtiyaçlar için kredi ve kredi kartlarına yöneliyor. Faizler yüksekken talep daralıyor. Yatırım, konut alımı ve büyük harcamalar erteleniyor. Bu da ekonomik umutsuzluğu büyütüyor. TÜİK verilerine göre işsizlik oranı örnek olarak son açıklamalarda yüzde sekiz nokta altı civarında görülüyor. İstihdam ve iş gücüne katılım verileri ekonomi algısını etkiliyor. Okumayan on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında bir önceki aya göre on iki bin kişi artarak üç milyon yetmiş beş bin kişi oldu. üç milyon işsiz. Yine TÜİK'in her yılın sonunda yayınladığı yoksulluk ve yaşam koşulları istatistiklerinin iki bin yirmi dört sonuçlarına göre Türkiye'de yoksul sayısı on altı milyon yedi yüz otuz dokuz bin kişi. Bu yıl otuz bir Aralık'ta yayınlanacak iki bin yirmi beş yılı raporunda yoksul sayısının yirmi milyon kişiye ulaşması bekleniyor. İnsanlar nakitte sıkışınca kredi kartına ve ihtiyaç kredilerine başvuruyor. Ödenemeyen borçlar arttıkça yasal takip sayıları da yükseliyor. Bu ekonomik baskı psikolojik baskıya dönüşüyor. Yasal takibe intikal eden bireysel kredi kartı borcu nedeniyle kişi sayıları belirgin şekilde arttı. Türkiye Bankalar Birliği iki bin yirmi beş yılı Ocak-Eylül dönemi verilerini yayınladı. Bu dönem bir önceki yılın aynı dönemine göre bireysel kredi veya kredi kartı borcundan dolayı yasal takibe intikal etmiş kişi sayısı yüzde on dokuz arttı. Bu yıl bu gruba iki yüz altmış dört bin üç yüz kırk iki kişi daha eklenerek bir milyon altı yüz altmış bir bin kişi oldu. Borç anlamında gırtlağa kadar dolmuş kişi sayısı tam bir milyon altı yüz altmış bin. Anadolu'da evlenme maliyetleri artık çok yüksek. Örneğin bazı raporlara göre büyük şehirlerde evlenme maliyeti, düğün ve başlangıç maliyetleri aileleri zorluyor. İstanbul'da bugün evlenme maliyeti sekiz yüz elli bin lira.
Türkiye ortalaması ise dört yüz kırk bin lira. Bugün Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın evlenecek gençlere yönelik yüz elli bin lira faizsiz evlilik kredisi ise on sekiz yirmi dokuz yaş arası gençlere yönelik. Bugün bu yaşlarda evlenen oranı çok düşük. Hem de toplam maliyet için oldukça yetersiz. Üstünü çekecekseniz ya da yaşınız daha yukarıysa en düşük bankadan kredi çekseniz dahi faiz oranları minimum aylık yüzde iki buçuktan başlıyor. Endeksa'nın verilerine göre bugün Türkiye'de ortalama kira seviyesi yirmi bin beş yüz lira. Bu da özellikle gençler ve yeni evlenen çiftler için büyük bir yük. Şu an Türkiye'de kiracı sayısı yirmi dört milyonu aşmış durumda. Çocuk sahibi ve kirada oturan milyonlarca insan için durum daha da vahim. Otel ve tur fiyatları da yükseldi. Çiftler veya çocuklu aileler tatil dahi planlarken bütçeyi zorlamak zorunda kalıyor. Bu yıl altı ayda TÜİK verilerine göre on üç milyon dokuz yüz otuz sekiz bin yerli turist tatile çıkabildi. Geçen sene tatile çıkan yerli turist sayısı bu yıl yüzde on yedi azaldı. Bu ekonomik yükler gençlere evlenmekten, evlileri çocuk yapmaktan ve tatile çıkmaktan alıkoyuyor. Malum doğum oranlarımız da ciddi anlamda düştü. Bu da toplumun genel moralini ve gelecek umudunu zayıflatıyor. Ekonomik zorluklar ve umutsuzluklar yediden yetmişe hepimizi daha da bireyselleştirdi. Çoğunluk telefonlarına bağımlı hale geldi. Bugün sosyal medya kıyaslaması umutsuzluğu körükler hale geldi. Ama asıl tetikleyici çoğu kişi için geçim kaygısı. İnsanlar sadece beğeniyle değil, aynı zamanda cebindeki parayla değerlendirilir hale geldi. Bunu takıntı haline getirenler mevcut. Maalesef telefon ve umutsuzluk da birleşince bugün ülkemizde yedi milyona yakın kişi sanal kumar bağımlısı haline geldi. Belki bireysel olarak bu sorunları kökten çözemeyiz. Ama en azından harcama önceliklendirmesi yaparak mümkün olan en kısa sürede borçlarımızdan kurtulmalı, borçları kapattıktan sonra da mümkünse kenara en az üç aylık maaşımız kadar acil durum fonu ayırmalıyız. Bir sonraki seçim tarihi Mayıs iki bin yirmi sekiz görünüyor. Bu tarihten öncesinde tekrar kasanın ağzı açılacak malum. O halde seçime kadar kendimizi ve sevdiklerimizi güvence altına almalıyız. Ülkeyi yönetenlerden de acil talep edilen toplumsal beklentiler ise ekonomik istikrar, konut politikaları ve gençlere yönelik destekler diyebiliriz. Evet, bu videoda ekonomik gerçeklerin insanların ruh halini nasıl etkilediğini değerlendirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.